Yaptığıma çok pişmanım. Harbiden özür dilerim. Ben bunu gerçekten hiç istemezdim. Harbi seni çok üzdüm. Harbi seni çok kırdım. Ne olur inan bak. Harbiden çok pişmanım. Benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun. Üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım. Yeni Brian. Yaptığıma çok pişmanım. Harbiden özür dilerim. Ben bunu gerçekten hiç istemezdim. Harbi seni çok üzdüm. Harbi seni çok kırdım. Ne olur inan bak. Harbiden çok pişmanım. Benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım. Harbi seni çok üzdüm. Harbi seni çok kırdım. Ne olur inan bak. Harbiden çok pişmanım. Benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım. Yaptığıma çok pişmanım. Harbiden özür dilerim. Ben bunu gerçekten hiç istemezdim. Harbi seni çok üzdüm. Harbi seni çok kırdım. Ne olur inan bak. Harbiden çok pişmanım. Benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım. Resmen benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım. Yaptığıma çok pişmanım. Harbiden özür dilerim.
Ve şunu bil ki ben bunu asla istemezdim. Harbi seni çok üzdüm. Harbi seni çok kırdım. Ne olur inan bak. Harbiden çok pişmanım. Benim kafam resmen başka bir yere gitti. Öyle bir dalmışım. Halimden belli. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Ve şunu bil ki ben senin üzülmeni istemem. Yeter ki sen gönlünü benim için rahat tut. Her ne olursa olsun üzüntüye kapılma. Sana üzülmek gerçekten harbiden yakışmadı. Ben sana bunu bilip bilmeden yaptım.